Değerli kardeşlerim, bir toplum Müslüman olmasa bile kendi devletine, kendi yöneticisini hedef aldığı zaman, onu düşman edindiği zaman ve bu toplumun içinde bu yayıldığında o toplumun çöküşü çok yakındır demektir. Kendi dinine yabancı, kendi tarihine yabancı, kendi diline yabancı ve üstelik bunlara düşman olduğu zaman Osmanlı sultanlarının sonundakilerin tamamı halife olmasına rağmen saltanat düşmanlığı adı altında kendi halifesine, tüm Müslümanların halifesine düşman olmak kendisinin yıkımını hazırlamaktan başka bir şey değildir. Bunun gibi bu Cumhuriyet tarihi boyunca 4 tane başkan var biliyorsunuz, başbakan. Bu ülkeye faydası olmuş. Cumhuriyet tamamen yıkılmamışsa, tamamen bu bozuk düzene, sisteme, anayasasına, altyapısına rağmen hala yıkılmamışsa, hala ayaktaysa ve hala güçlü durabiliyorsa bu 4 tane başbakana borçludur tamamını. Ve sonuncusu Cumhurbaşkanımız, daha önce de o da başbakandı, buna borçludur. İşte yine bunu yıpratma yöntemlerinden birisi olarak Filistin'e neden askeri müdahalede bulunmuyor, neden İsrail'i yok etmiyor gibi saçma sapan şeyler söyleniyor. Bütün İslam tarihi boyunca Peygamberimizle başlayan İslam tarihinden Recep Tayyip Erdoğan'a kadar bütün Müslüman liderler siyaset yani diplomasi önde tutmuştur. Önce diplomasi uygulanır. Önce bu iş diplomatik yönden çözülmeye çalışır. Bu arada diplomatik yönden çözülmeye çalışmaları devam ederken arkadan askeri, siyasi ve diğer tüm tedbirler de alınmaya çalışılır. Düşünün ki tarihimizdeki en büyük komutanlardan, liderlerden birisi Selahaddin Eyyubi'dir. Bunda hiçbir şüphe yoktur. Hatta Ebu'l Hasan Nedvi gibi asrın büyük alimleri tarihteki yani 4 halifeden sonra, Ömer bin Abdülaziz'den sonra ben diyor iki mesela Ebu'l Hasan Nedvi'nin kitaplarında var. Selahaddin Eyyubi kitabında var. Arapçasında var en azından. Diyor ki ben tarihte iki tane liderin eleştirilmesine bile karşıyım. Birisi diyor Nurettin Zengi, birisi de Selahaddin Eyyubi. Üstelik birbirleri aynı dönemde yaşıyorlar. Selahaddin Eyyubi Nurettin Zengi'nin bir komutanıdır aynı zamanda. Onun emrinde ölene kadar, yani Nurettin Zengi vefat edene kadar onun emrinden çıkmamıştır. İşte Selahaddin Eyyubi bile üstelik daha Mısır'a giderken ilk defa Nurettin Zengi kendisini görevlendirdiğinde 2000 kişilik en sadık, en vurucu, en efendim üst seviyede eğitilmiş 2000 askerle gönderiliyor oraya. Tabii ki o askerlerden şehit düşenler oluyor, yerine katılanlar oluyor vesaire vesaire. Ama o 2000 kişilik askerle 2 yıl içinde Fatimi Devleti'nin vezirliğini aldıktan sonra Fatimi Devleti'ni yıkıyor. Yerine Sünni bir devlet, yani Zengilere bağlı, Nurettin Zengi'ye bağlı bir eyalet gibi Mısır'ı yönetmeye başlıyor bir vali olarak. Ve tam 16 yıl Yani imkanlar var gözükmesine rağmen elinde asker var, güç var. 16 yıl Kudüs'ün fethi için hazırlık yapıyor. 16 yıl Kudüs'ün etrafını temizliyor, Haçlılara savaşıyor. Ve 16 yıl hazırlıktan sonra bu 16 yıl sürmesinden dolayı bazı askerleri bile isyan edecek noktaya geliyor. Bazı komutanlar diyorlar ki sen bize başından beri Kudüs'ü fethedeceğiz dedin. İşte kaç yıl oldu biz hala etrafında dolaşıyoruz. Yani Kudüs'ü hiçbir defa atak yaptığımız yok. Selahaddin Eyyubi diyor ki sabredin. Öyle Kudüs fethi saldırmakla direkt olmaz. Bu bir altyapı gerektiriyor. Sabredin, sabredin, sabredin dediğinde en son Hıttin Savaşı'nda 1187'de 88 yıl sonra Kudüs'ün işgalinden sonra Kudüs'e Hıttin Savaşı'ndan sonra Kudüs'ü kuşatıp fethediyor. Ve ardından fethettikten sonra oranın korunması için tedbirler alıyor. Hem diplomatik hem de askeri olarak. İşte Recep Tayyip Erdoğan'ın başa gelmesi ise Nurettin Zengi'nin ordusuyla gönderip başa geçirmesi değil. Bu zayıf halkın İslam'dan neredeyse koptu kopacak olan milletin oylarıyla gelmiştir. O da tamamının değil. %30-40 neyse ve bu oylar da sürekli pazarlığa açık. Yani patates soğanın fiyatı arttığı zaman oylar düşecek kadar, dolar yükseldiği zaman oylar yine hat bildirecek kadar, kendi Cumhurbaşkanı hat bildirecek insanlardan oluşan bir potansiyel var. Buna rağmen sürekli bıçak sırtına geçen seçimlerden sonra hala Cumhurbaşkanlığını sürdüren Recep Tayyip Erdoğan'ın ise bütün dünyaya karşı kazandırdığı, İslam ümmetine değil sadece tüm insanlığa kazandırdığı değerler bir tarafa atılıyor. Bu ülkede hayal bile edemediğimiz silahlar, efendim teknoloji geliştiriliyor. Bazen işte bir soğan patatese, 1 dolara bütün bunlar silinebiliyor. Böyle kritik bir durumda olan Cumhurbaşkanı'na gitsin Filistin'de savaşsın demek kadar ahmakça bir şey yok. Bunu diyenlerin hiçbirisinin Filistin'e emin olun ajan oldukları için 5 kuruşluk yardımları da yoktur. Filistin'le ilgili bir samimiyetleri de yoktur. Çünkü sanalda bunlar çok karşılaşıyoruz. Belli bir yazışmadan sonra bunlar hesaplarını silip kaybolup gidiyorlar. Ajan oldukları çok aşikar. Bunlara itibar etmeyelim. Filistin davasını anlayabilmek için önce kendi davamızı anlamamız lazım. Mescid-i Aksa'yı anlayabilmek için önce kendi camimizin değerini bilmemiz lazım. Mahalle camimizde günde bir vakit de olsa, sadece farzın da olsa cemaatle gidip kılıp ilk önce kendi camimize sahip çıkmamız lazım.